Herkese merhaba, yepyeni bir incelemeyle tekrar birlikteyiz. Bu sefer elimizde daha önce incelemesini yaptığımız Garmin yol kameralarının bir yenisi, daha ufağı var. Daha önce incelemesini yaptığımız Garmin Dashcam 46'nın yerine Garmin Dashcam Mini inceleyeceğiz. Daha önce kutuyu açtım. Aynı zamanda uzun kullanım testi gibi bir şey olacak. Şimdi hızlıca kamerayı size göstereyim. Kamera şu şekilde ufacık bir kamera. Buradan yukarıdan takıp sabitleyip yol görüntülerini alabiliyorsunuz. Üzerinde herhangi bir ekran yok. Sadece burada bir tane ve burada bir tane düğmesi var. SD kart girişi burası. Kutusu da bu şekildeydi. Kutunun içinden her zamanki gibi iki farklı kablo çıkıyor. Kablolardan biri uzun, biri kısa. Ben uzun kabloyu kullandım. Arabanın arkasına monte ettim bu arada. Nasıl yaptığımı da anlatacağım. Bu kısa olan USB kablosu son derece kalın ve kaliteli. Aynı zamanda uç kısmı L. Şarj aleti ikilidir. Ben de diğer kameradan şarj aleti olduğu için bunu da kullanmadım. Ve içinde asıl konu olan ürün de şu. Şimdi göreceksiniz bunda bir gariplik var. Burada bir mıknatıs ve silikonla çok da kibar olmayarak buraya yapıştırılmış. Bunu şimdi size hem arabada da göstereceğim hem de anlatacağım. Bu modelde, önceki modelde mıknatıs burada ve arabanın camına bir şey yapıştırıyorsunuz ve tık diye istediğiniz zaman söküp alabiliyorsunuz. Çünkü pahalı modeller bunlar. Dolayısıyla yanınıza almak isteyebilirsiniz bazı park ettiğiniz yerlerde. Fakat bu modeldeki sistem o kadar güzel değil. Şu gördüğünüz boyun yerinden sabitleniyor. Yani şu şekilde çıkıyor. Bir süre sonra o plastiğin kırılma ihtimali var. Ben şu anda size göstermek için çıkarttım. Normalde geldiği hal bu şekilde. Şuradan da yapışkanı çıkarıp cama sabitliyorsunuz ama almak istediğinizde alacaksınız ama bir süre sonra ya yapışkandan çıkar ya bu tırnaklar kırılır. Burada bir sürü tırnağı var bunun. Dolayısıyla bir çözüm üretmem gerekiyordu. Öncelikle bunu geri takayım. Evet, çıt diye oturdu. Eski sistem gibi bir şey yapmak istedim. Aynı çap ve kalınlıkta bir mıknatısı silikonla iyice, yani kaba olmasının nedeni daha da kolay yapıştırabilirim. Fakat silikon sıcağı gördükçe bırakır. Dolayısıyla etrafını dolandım. Ve sorunsuz çalışıyor şu anda. Eskisinin mıknatıs yeriyle yenisi. Buna da gerek açıkçası kalmadı buna. Yani bunu takmaya ve cama yapıştırmaya. Daha doğrusu arka cam için kullandığım için 3D yazıcıdan bir aparat çizdim buna. Videonun devamında izleyeceksiniz onu. Çizdiğim aparata direkt oturuyor. Direkt oturuyor.
Ve görüntüsü engellenmiyor. Böylece de arka kamera çekimi de yapmış oluyor. Derseniz bunu niye yaptın? Farklı bir arabada kullanmam gerekirse cama yine aynı diğerinin GD'ni mıknatıslı yapıştırıcıyı yapıştırırsam bunu ön kamera olarak farklı bir araçta da kullanabilme yetisine artık sahibim veya bir tanesi bozuldu, hafıza kartı bozuldu, bunu öne alabilirim kolayca. Dilerseniz hemen arabaya geçelim. Orada da anlattıklarımı gözleriniz önünde canlandıralım ki pekişsin. Daha sonra da yol videoları olacak. Ayrıca bu incelemesini yaptığımız kameranın da yol videolarını ve kutu açılımını kanalımdaki videolardan izleyebilirsiniz. Şu anda Türkiye'deki en iyi yol kameralarından biri kendisi. Bakalım bunun görüntüleri de onun kadar iyi mi? Gelin birlikte izleyelim.
Kadar. Evet, size bahsettiğim stand bu şekilde. Arabanın arka tarafında bir perde çıkıklığı vardı. Onun için bir stand yaptım. Standın 3D yazıcıdan basıldı ve kamera gördüğünüz gibi direkt olarak buraya oturuyor. Ve aynı zamanda oturduğu yerde de sallanma yapmıyor. Böylece hem etkili bir görüş açısı yakalamış oldum. Hafif sola eğimli ve azıcık da yukarı bakan bir açı. Böylece bunu arka kamera olarak da kullanabiliyorum. Şimdi ön tarafa istiyorsanız hemen birlikte bakalım. Buradan sökelim. Ön tarafa nasıl yapıştığını göstermek istiyorum.
Bildiğiniz üzere ön tarafta daha önce incelemesini yaptım ve sağ üstten tıklayıp izleyebileceğiniz Garmin'in daha üst düzey bir kamerası var. O kamera buraya bağlantı şekli bu dirsekten çıkarabiliyorsunuz ve yukarıda bir tane basit mıknatıs var. Takacağınız zaman da bu şekilde, yani eğer arabada bırakmak istemiyorsanız böyle alabiliyorsunuz. Fakat bu modelde daha videoda da anlattığım gibi bu dirsekten çıkıyor, şu ek yerinden. Burada da yapışkanlı kısım var. Yani şu plastik arabanın camında kalıyor dirsek olarak. Çıkarmak isterseniz hem söylediğim gibi daha kırılgan hem de çıkarmak için pratik değil. Dolayısıyla ben buraya yapıştırdığım şeyle birlikte, mıknatısla birlikte burada açı verebiliyorum. Onu da şöyle tek elle göstermeye çalışıyorum. Böyle yaptığımız zaman diğeri gibi durabiliyor aynı yerde ve düşmesi çok zor çünkü neodyum mıknatıs var üstünde. Dolayısıyla da ön kamera olarak da kullanılabiliyor aynı zamanda. Derseniz şimdi hep birlikte yol görüntülerine bakalım. Bakalım yolda nasıl çekimleri, gerçekten denildiği kadar kaliteli mi? Diğer kameralar arasında fark var mı? Birlikte bakalım.
Tekrar merhaba, bu sefer yol videosundayız. Giderken bakmanız gereken, dikkatli olmanız gereken en önemli şey araç plakaları. Kameranın kalitesini gösteren genelde budur. Ama araç plakaları net okunuyorsa eğer kaliteli bir kameraya baktığınızı anlayabilirsiniz. Bu kamerada sesi kapatıp açma özelliği de var. Ve üzerinde bir ışık yanıyor. Şu anda kamera öndeki mıknatıslı yapıya bağlı. Diğer modelden mıknatıslı yapının tek farkı şu oldu. Onda mıknatıs içeriye doğru gömük ve sağa sola kaymayı da engelliyor. Bunda öyle değil. Fakat sanmıyorum ki sağa sola çok sert dönüşler veya kaza dışında kaysın. Kayacağını açıkçası düşünmüyorum. Mıknatıs da neodyum mıknatıs olduğu için gayet sıkı tutuyor şu anda kamerayı. Arka görüntüleri az önce izlediniz. Bu da önden çekim görüntüler. Farklı tabii kalite standartları var fakat onlar uzun kullanımdan sonra muhtemelen belli olacaktır. Genelde bunların içlerindeki iç pilleri bozuluyor. Ve bu piller bozulduğunda boot ediyor. Yani tekrar yeniden başlayıp başlayıp duruyor. Yeterli voltajı bir türlü veremediği için. Dolayısıyla öyle bir şey uzun kullanım testinde olursa da video yorumlarına yazarım. Arkadaşlar, bir incelemenin daha sonuna geldik. Kanalımda bu ve buna benzer az bilinen fakat kaliteli birçok ürün incelemesi var. Eğer bu video alıp almamakta size karar verdirttiyse lütfen videoyu beğenin ki daha çok kişiye ulaşabilsin. Ayrıca bu tarz spesifik ürünler, her yerde bulamayacağınız kaliteli ürün incelemeleri eğer merak ediyorsanız kanalı takip etmenizi rica edeceğim. Umarım bir başka incelemede tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Halen kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olmanın tam zamanı.